Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte K P S S vatandaşlık denemesi çözmeye devam ediyoruz. Başlamadan önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirseniz sevinirim arkadaşlar. İsterseniz hemen ilk sorumuzla kırk altıncı sorumuzla, yani vatandaşlık kırk altıdan başlıyor. Bu soruyla birlikte başlayalım arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu'na göre aşağıda verilen tanımlardan hangisi yanlıştır demiş. Vakıf, gerçek veya tüzel kişilerin yeterli mal ve hakları belirli bir sü-, belirli ve sürekli bir amaca özgüllemeleriyle oluşan tüzel kişiliğe sahip mal topluluğudur. Doğrudur arkadaşlar. Mal topluluğudur vakıf ve en az bir kişiyle kurulur arkadaşlar. Mülkiyet demiş, bir kimseye menkul ve gayrimenkul bir mal üzerinde kullanma, yararlanma ve tasarruf etme yetkilerini veren tam aynı haktır. Mülkiyetin tanımında dikkat etmemiz gereken iki nokta var arkadaşlar. Birincisi kullanma, yararlanma ve tasarruf etme yetkileri vermesi. Bu üç, e, yetkiyi vermesi. İkincisi de tam aynı hak olması arkadaşlar. Bu da doğrudur. Zilliyetlik bir kimsenin menkul ve gayrimenkul bir mal üzerindeki fiili hakimiyetidir. Bu da doğru. Zilliyetlikte dikkat etmemiz gereken, e, husus arkadaşlar, zilliyetliğin fiili bir hakimiyet durumu olmasıdır. Fiili hakimiyet. Yani bir malın sahibi olmanıza gerek yok arkadaşlar. Mülkiyetini elinde tutmanıza gerek yok. Fakat fiili hakimseniz, e, menkul ya da gayrimenkule bir mala, e, bu sizin zilliyetliğinizdedir demektir. Bu da doğru. Yerleşim yeri bir kimsenin sürekli kalma niyetiyle oturduğu yerdir. Bu tanım da doğrudur arkadaşlar. Bir kimsenin sürekli, bakın sürekli kalma niyetiyle oturduğu yerdir. Yerleşim yeri arkadaşlar kişiler hukukunda Medeni Kanun'un kişiler bölümünde düzenlenmiştir. Bu da doğrudur. Fiil ehliyeti demiş. Bir kimsenin haklara ve borçlara sahip olmasıdır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü bu verilen tanım hak ehliyetinin tanımıdır. Hak ehliyeti bir kimsenin haklara ve borçlara sahip olmasıdır arkadaşlar. Peki fiil ehliyetinin tanımı nedir? Fiil ehliyetinin tanımı bir kimsenin fiil, kendi fiilleriyle ale, e, lehine haklar, aleyhine borçlar yaratabilmesi yeteneğidir arkadaşlar. E, dolayısıyla hak ehliyeti, bakın bu, burada verilen tanım hak ehliyeti oluyor. Hak ehliyeti pasif bir haktır arkadaşlar. Fiil ehliyeti aktif bir haktır. Fiil ehliyeti için fiillerinizle bir şey yapmanız gerekir arkadaşlar. Bir daha veriyorum tanımı. Fiil ehliyeti bir kimsenin kendi fiilleriyle lehine haklar, aleyhine borçlar yaratabilme ilkesidir arkadaşlar. Yetisidir. Dolayısıyla fiil ehliyeti aktif bir hak oluyor. Verilen tanım hak ehliyetinin tanımıdır arkadaşlar. Cevap E olmuş oldu. kırk yedinci sorumuz. Ali ile baba bir kardeş olan Züleyha'nın torunu Defne arasındaki hısımlığın türü ve derecesi ile ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Şimdi bu dere, türü ve dereceyi bulacağız. Şimdi burada baba bir kardeş diyor arkadaşlar. Biz baba bir kardeşi Diyorsa bir kere, yani babası bir annesi farklı arkadaşlar. Bu ne oluyor arkadaşlar? Tam kan değil yarım kan olmuş oluyor. Eğer baba bir ya da anne bir kardeş derse arkadaşlar bir kere biz bu soruda yarım kan, yarım kan arayacağız. Şıklarda tam kan olanları eliyorum arkadaşlar. Evet, iki şık elendi, üç şık kaldı. Şimdi Ali ile Züleyha, Züleyha arkadaşlar bu durumda e, yine de baba bir olmasına rağmen kardeş arkadaşlar. Kardeşsi derecesi Ali ile Züleyha'nın derecesi ikidir değil mi? ikidir. Kardeşsi ikidir arkadaşlar. Peki burada diyor ki Züleyha'nın torunu Defne diyor. Züleyha'dan sonra bir derece artar arkadaşlar. üç olur. Züleyha'nın çocuğu üçüncü derece olur. Züleyha'nın çocuğunun çocuğu yani torunu arkadaşlar da dördüncü derece olur. Burada tekrar edeyim. Ali ile Züleyha ikinci dereceden e, hısımdır arkadaşlar. E, peki ikinci derece oldu. Züleyha'dan da iki ineceğiz. Çünkü Züleyha'nın torunu diyor. Züleyha'nın çocuğunun çocuğu yani iki derece inmemiz gerekiyor. iki, üç, dört olmuş oldu arkadaşlar. Yani Ali ile Defne arasında dördüncü, dördüncü dereceden bir hısımlık vardır. Burada üçüncü derece deniyor. Bunu da eledik. Kaldı iki şık. Dördüncü dereceden yarım kan, yarım kan yan soy hısımlığı. Dördüncü dereceden yarım kan alt soy hısımlığı. Peki bunlar yan soy mudur, alt soy mudur? Buna nasıl karar veriyoruz arkadaşlar? Şöyle karar veriyoruz. Ee, bir soy ağacında arkadaşlar üst ve alt ilişkisi varsa, yani mesela anne baba ya da baba dede ilişkisi varsa bunlar bunlar arkadaşlar alt soy oluyor. Üst soy alt soy oluyor. Fakat aynı e, aynı kökenden türeyenler varsa, aynı burada olduğu gibi bakın Ali ile Züleyha aynı kökenden türüyor. Anneleri aynı. Kardeş ilişkisi var bunların arasında. Kardeş ilişkisi varsa arkadaşlar bu yan soy olur. Tam e, alt soy olmaz arkadaşlar. Cevap dolayısıyla bu soruda Bursa olmuş oldu. Şimdi şurada daha detaylı açıklayayım. Bakın şurası şöyle diyelim anne baba ilişki, anne baba var arkadaşlar. Şurada da çocukları var arkadaşlar. Şöyle şöyle de çocukları var. Şimdi e, bununla mesela bununla arkadaşlar bunun arasındaki ilişki bakın üst soy alt soy ilişkisi vardır değil mi? Üst soy alt soy ilişkisi vardır. Çünkü bu bunun üstüdür arkadaşlar. E, peki bu ikisi arasında kardeşler arasında arkadaşlar yan soy. Bakın yan soy ilişkisi vardır. Burada da kardeş diyor. Dolayısıyla cevap yan soy olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Türkiye'de gizli oy, açık sayım ve döküm ilkesinin uygulandığı seçimler ilk kez hangi yıl yapılmıştır? Arkadaşlar Türkiye'de gizli oy, açık sayım ve döküm ilkesi geç uygulanmıştır. bin dokuz yüz ilk kez bin dokuz yüz elli yılında uygulanmıştır arkadaşlar. Cevap A olmuş oldu. Peki şöyle sormuş olsaydı soruyu. Türkiye'de gizli oy, açık sayım döküm ilkesi hangi yıl anayasaya girmiştir diye sormuş olsaydı şayet cevap arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir anayasası olurdu. bin dokuz yüz elli yılında ilk kez uygulanıyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında da anayasaya giriyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bize uygulandığı yılı sorduğu için bin dokuz yüz elli olmuş oldu.
Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın siyasi hak ve ödevler bölümünde düzenlenen haklardan değildir demiş. Bilgi edinme hakkı siyasi hak ve ödevlerdendir. Bilgi edinme, dilekçe, kamu denetçisine başvurma hakları arkadaşlar. Bunlar e, birlikte geçer. Bunlar siyasi hak ve ödevlerdendir. Dilekçe hakkı evet, vatandaşlık hakkı evet, kamu hizmetine girme hakkı evet. Yine mesela vatana hizmetini yapmak, vergi vermek, bunlar da siyasi hak ve ödevler arasında arkadaşlar. Toplantı ve gösterişi yürüyüşü düzenleme hakkı bu kişi hak ve hürriyetler arasında arkadaşlar. Kişi hak ve ödevleri arasında. Dolayısıyla siyasi hak ve ödevler arasında değil, cevap E olmuş oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapacağı tüm seçimlerde, seçimlerde seçimler dahil her işte toplantı yeter sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar T B M M'nin toplantı yeter sayısı, yani toplanması için gerekli en az milletvekili yani üye sayısı arkadaşlar T B M M üye tam sayısının üçte biridir arkadaşlar. Yani cevap C olmuş oldu. Yani toplanabilmesi için arkadaşlar en az iki yüz milletvekilinin hazır bulunmuş olması gerek. Ee, bir, bir toplantının e, düzenlenebilmesi için en az iki yüz milletvekili gerekli arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı aşağıdaki yargı organı ve mensuplarından hangisine üye seçemez demiş. Bakalım tek tek şıklara. Yargıtay üyelerinin tamamını H S K seçer arkadaşlar. Cumhurbaşkanı seçmez. Yani e, Cumhurbaşkanı Yargıtay üye seçemez. Tamamını H S K seçer. Dolayısıyla cevap A olmuş oldu. Anayasa Mahkemesi'nin arkadaşlar on iki üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun arkadaşlar dört üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Danıştay'ın üyelerinin bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı seçer arkadaşlar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Vekili ikisini de arkadaşlar Cumhurbaşkanı seçer. Ee, burada Yargıtay'ınkini H S K seçer. Yanlış olmuş oldu. Ee, diğer şeyleri hatırlayalım. Bunları söyledim ben, kaç üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Fakat kaç üyesi olduğunu da hatırlayalım. Anayasa Mahkemesi'nin arkadaşlar on iki üyesini Cumhurbaşkanı seçiyordu. üç üyesini T B M M seçiyordu. Toplam on beş üyesi vardı arkadaşlar. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun dört üyesini Cumhurbaşkanı seçiyordu. yedi üyesini T B M M seçiyordu. iki üye de tabii, tabii üyeydi arkadaşlar. Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı Müsteşarı. Yani toplam H S K'nın on üç üyesi olmuş oldu. Danıştay'ın üye sayısını bilmemize gerek yok. bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı seçiyor. üç bölü dördünü de H S K seçiyor arkadaşlar. Bunu bilsek yeterli. Cevap A'dır bu sorumuzda.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun üye sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Bir önceki sorumuzda ben belirttim Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun üye sayısını. Cevabımız on üçtür arkadaşlar. Hakimler ve Savcılar on üç üyeden oluşur. Hakimler ve Savcılar Kurulu. Ee, dedi, dediğimiz gibi arkadaşlar dört üyesini bunun Cumhurbaşkanı seçer arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. yedi üyesini T B M M seçer. iki üye de arkadaşlar tabi üyedir. Adalet Bakanı'dır bir tanesi. Birisi de Adalet Bakanı yardımcısıdır arkadaşlar. Toplam yedi, dört, iki daha on üç olmuş oldu. Şununla karıştırmayalım. Bakın C şıkkında hemen vermiş. yedi asıl dört yedek üyeden dört yedek üyeden oluşan arkadaşlar Y S K'dır. H S K, Y S K birbirine benziyor. Bunları karıştırmayalım. Y S K yedi asıl dört yedekten oluşur. H S K on üç üyeden oluşur arkadaşlar. Genel yönetimin taşra örgütündeki bazı yüksek kamu görevlilerinin belli konularda merkeze danışmadan genel yönetim adına karar alma ve uygulama yetkisi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Verilen tanım arkadaşlar yetki genişliğinin tanımıdır. Bakalım yetki genişliği, cevap E olmuş oldu. Yetki genişliğini illerde valiler kullanır arkadaşlar. Valilere tanınmış bir haktır. E, belli konularda merkeze danışmadan karar alma ve uygulama yetkisidir. Bunun en meşhur örneği de arkadaşlar valilerin kışları e, kar tatili uygulamasına karar vermesidir arkadaşlar. Kar tatilinde mesela karar verirken valiler merkeze danışmaz, kendileri karar verir arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı aşağıdakilerden hangisine bağlı bir kuruluştur? Jandarma Genel Komutanlığı karıştırmıyoruz arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Genelkurmay Başkanlığı ya da Milli Savunma Bakanlığı'na değil arkadaşlar. Direktmen Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Geldik bir diğer sorumuza, güncel bilgilere. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Birliği'nin kurucu üyeleri arasında yer almaz demiş. Avrupa Birliği'nin arkadaşlar altı tane kurucu, e, kurucu üyesi var, ülke var. Bunlar Belçika, Fransa, Hollanda, Lüksemburg, Batı Almanya ve İtalya arkadaşlar. Lüksemburg'u saydım, İtalya dedim, Belçika dedik, Fransa dedik. Fakat İngiltere yoktur arkadaşlar. Kurucu üyeler arasında İngiltere değildir. İngiltere zaten arkadaşlar günümüzde de Avrupa Birliği'nden çıkmıştır. Hatırlayacağınız üzere Avrupa buradan hatırlayabilirsiniz. Avrupa Birliği'nden çıkmış zaten. Demek ki kurucu üyeleri arasında da değildir şeklinde bir hatırlama yapabiliriz arkadaşlar. Vadideki Zambak ve Goriot Baba eserleriyle çağdaşlarınca görenekleri yozlaştırıcı bir kişi olarak görülen ve günümüzde en önemli gerçekçi yazarlar arasında sayılan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Vadideki Zambak ve Goriot Baba eserlerinin yazarı arkadaşlar Fransız yazar Balzac'tır. Cevap C olmuş oldu.
Kalıtım biliminin öncüsü botanikçi, bitkiler üzerinde yaptığı çalışmalarda bir türün özelliklerinin kalıtım yoluyla sonraki kuşaklara aktarıldığını bulan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Kalıtım biliminin öncüsü diyorsa arkadaşlar biz direkt Mendel'e gideceğiz. Özellikle e, Johann Ver Mendel arkadaşlar bezelyeler üzerinde kalıtım, bilim, kalıtım biliminin temellerini atıyor. Cevap Mendel olmuş oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. iki bin on sekiz yılında parlamentonun aldığı bir kararla aşamalı olarak ülkede sigara satışı ve kullanımını iki bin yirmi beşe kadar tamamen yasaklamayı planlayan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Bu ülke arkadaşlar İsveç'tir. E, sigara satışı ve kullanımını iki bin yirmi beşe kadar tamamen yasaklamayı planlamıştır İs-, İsveç arkadaşlar. UNESCO tarafından aşağıdaki şehirlerden hangisi iki bin on dokuz Dünya Kitap Başkenti yapılmasına karar verilmiştir diyor. Ben bu soruyu arkadaşlar iki bin on dokuzu siliyorum. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçü söyleyeceğim size. Çünkü sınavda iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün çıkması olasıdır arkadaşlar. Dünya Kitap Başkentlerinde arkadaşlar. iki bin yirmi iki arkadaşlar şuraya yazıyorum. Yazımı da zor ama Guadalajara, Meksika'da bir yer alan bir ülke arkadaşlar. İnşallah doğru yazarım. iki bin yirmi iki kitap başkenti Guadalajara'dır arkadaşlar. iki bin yirmi üçte yapılması planlanan arkadaşlar e, şehir de arkadaşlar Akra'dır. Akra Dünya Kitap Başkenti. Biz bu ikisini hatırlayalım. Sınavda iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üç çıkabilir. iki bin yirmi birin çıkacağını pek sanmıyorum arkadaşlar. Ama yine de olabilir. Guadalajara iki bin yirmi iki, Akra'da iki bin yirmi üç Dünya Kitap Başkentleridir arkadaşlar. Ee, bir sonraki altmışıncı yani son sorumuz arkadaşlar gündemimiz dışında olduğu için onu çözmüyorum. Dolayısıyla bu soruyla birlikte denememizi bitirmiş olalım. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız.